Sağlıklı bir insan diyor doku sıvısı, ondan sonra lenf sıvısı ve kan sıvısında diyor hangileri ortak olarak bulunabilir? Arkadaşlar lenf zaten doku sıvısının fazlasını toplamıyor mu? Dolayısıyla doku sıvısı ile lenf sıvısı arkadaşlar birbirine çok yakındır diyebiliriz. Yani beraber düşünebilirsiniz bunları. Kanla aslında bunun arasındaki farka bakalım değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın alyuvar damar dışına çıkmaz. Bu damar dışına çıkmıyor. İç kanama olmadığı sürece damar dışına çıkmaz. Zaten arkadaşlar alyuvarın içerisinde hemoglobin yok mu? Bu ikisi aynı şey zaten o zaman. Bu çıkamıyorsa bu da damar dışına çıkmaz. Yani doku sıvısında olmaz demeye getiriyorum. Bunlar arkadaşlar o yüzden doku sıvısında olmaz. Lenf sıvısı zaten doku sıvısının fazlasını topladığı için bunda da olmaz diyoruz. Ama kanda bulunabilir. Arkadaşlar trombositler ne zaman damar dışına çıkar? Yaralanma olduğu zaman. Yani aynı şekilde bakın alyuvar, trombosit, herhangi bir işte zedelenme, damarlarda bir hasar olmadığı sürece arkadaşlar damar dışına bu da çıkmaz. Tamam mı? Dolayısıyla damar dışına çıkmadığı için doku sıvısında olmaz. Doku sıvısının fazlasını zaten lenf topluyor. Onda da olmaz yani. Aynı şekilde fibrinojen de arkadaşlar herhangi bir zedelenme olduğu zaman değil mi? Damar dışına çıkıyor filan, işte pıhtılaşmayı filan sağlıyor. Dolayısıyla bu da arkadaşlar damar dışına çıkmaz. Doku sıvısında olmaz. Lenf sıvısında da olmaz o zaman. Arkadaşlar bakın lenf sıvısında alyuvar yoktur. O yüzden zaten kırmızı değildir. Hatta lenf sıvısına biz ne deriz? Ak kan deriz. Ak kan. Kırmızı olmadığı için. Alyuvar yani hemoglobin bulunmadığı için. Arkadaşlar lenf zaten aynı zamanda bağışıklıkta görev alıyor. Bazı akyuvarlar arkadaşlar lenf düğümlerinde olgunlaşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar akyuvarlar damar dışına çıkabilir. Doku sıvısında bulunabilir. Lenf sıvısında bulunabilir. Kanda zaten var. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne olacak? Bursa olacak.